Maalesef üzücü haberlerle başlıyoruz. Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinden yürek yakan bir deprem haberi 4.17 sıralarında meydana geldi. 7,4 şiddetinde. Hemen ayrıntılara kısaca bakalım. Türkiye son yılların
Baba, keçilerimizi de verelim mi? Sonra yine alırız.
Olur oğlum, olur, verelim.
Türkiye Diyanet Vakfı olarak bağışlarınızı başta deprem bölgesi olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanındaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştırıyor, mesafeleri ortadan kaldırıyor, gönülleri bir araya getiriyoruz. Bağışlarınız ve sevgiyle ördüğümüz kardeşlik bağının gücüyle yaralarımızı birlikte sarıyoruz. Kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı.